Hayır! Zümrüt!
Zümrüt, ne oldu kızım? Zümrüt! Zümrüt! Kızım! Zümrüt'üm! Ne yaptın sen? Zümrüt'üm cevap ver! Zümrüt! Zümrüt'cüm kızım! Yardım edin! Kızım ölüyor, yardım edin! Koşun! Yardım edin!
Nerede? Zümrüt nerede?
İçeride! Kurtar kızımı Tahir!
Zümrüt neden?
Çabuk! Hastaneye, hastaneye götürelim.
Ölme Zümrüt. Sakın ölme. Buna dayanamam.
Kızım dayan! Ölme! Zümrüt'üm! Ambulans çağırın! Ne olur! Ambulans! Ambulans çağırın!
Necla teyze, ne oldu, ne oldu?
Zümrüt'üm! Zümrüt'üm intihar etti!
Zümrüt! Ne oldu Zümrüt'e?
Sakın, sakın dokunma ona.
Taksi, Tahir gel!
Taksi geldi!
Aç kapıyı, aç! Açılın, açılın!
Nerede kızım, kızım nerede? Hastaneye götürdüler.
Hadi çabuk ol, yetişelim arkalarından.
Tamam.
Çabuk olalım Tahir. Çabuk olalım. Çabuk. Yardım edin. Kızım ölüyor, yardım edin.
Tamam, telaşlanmayın. Hemen acile alalım.
Zümrüt dayan, kurtuldun artık.
Kurtulur mu Tahir? Zümrüt kurtulur mu?
Zümrüt, Zümrüt ölmemeli.
Ne oldu Necla? Zümrüt nerede? Ne oldu kızıma? Söylesene Necla, ne oldu Zümrüt'e?
Zümrüt'e ne oldu? Senin daha iyi bilmen lazım ne olduğunu.
Ne diyorsun sen Necla?
Ne mi diyorum? Kızı zorla evlendirmek için her türlü eziyeti yaptın. Bağırdın, çağırdın, dövdün. İşte sonucu.
Ne diyorsun sen kadın?
Ne dediğimi anlamadın mı? Bu kıza bir şey olursa, Zümrüt'üm ölürse seni asla affetmem, asla.
Ya ben kızımın ölmesini ister miyim? Sen ne biçim konuşuyorsun?
Bundan sonra onu bir şey için zorlarsan karşında beni bulursun.
Tamam Mehmet amca. Herkesin sinirleri bozuk. Burada kavga etmenin lüzumu yok.
Nasıl? Zümrüt'ün durumu iyi mi şimdi?
Çok mu merak ediyorsun?
Senin ne işin var burada?
Sana ne?
Ne demek sana ne lan? Burada olmaması gereken tek kişi sensin.
Hele bir Zümrüt iyileşsin, hele bir hastaneden çıksın. O zaman bu işi çözeceğiz Tilki.
Bana bak Aynalı. Sen dersini almadın mı daha? Zümrüt'ün kararını duydun. Niye kendini kandırıyorsun?
Burada hırgür çıkarıp da adamın asabını bozma Tilki.
Bırak lan yakamı. Bela mısın sen?
Ulan!
Kızım.
Kızım.
Canım.
Nasıl doktor bey? Kızımın durumu nasıl?
Yeniden kan vermemiz gerekebilir. Siz babası mısınız?
Evet, babasıyım.
Hayati bir durum yok. Kan gerekirse size haber verirler.
Sağ olun doktor bey.
Zümrüt, yaşıyorsun ya. Sana bir şey olmadı ya.
Ha? Ben de kalmamış zannettim. Tüh, Allah kahretsin ya.
Tekin? Tekin.
Tekin dursana. Beni duymuyor musun? Bağırıp duruyorum sana.
Aa, duymadım valla. Son anda gördüm.
Nereden böyle?
Hiç. Nereden olacak? Ben sigara alacaktım.
Olanları biliyorsun değil mi? Zümrüt'ün başına gelenleri.
Biliyorum. Ekrem abim de hastanede zaten. Daha dönmedi.
Yazık kıza vallahi. Kızı canından bezdirmişler. O da dayanamamış daha fazla.
Ha öyleymiş.
Zümrüt'ün böyle bir şey yapacağını aklımın ucuna bile getirmezdim. Biz de para pul için Ekrem'i tercih ettiğini sanıyorduk. Çok baskı yapıyorlar derdi de inanmazdık. Meğer kız haklıymış. Zavallı kız. Hepimiz çok üzüldük. Ama Zümrüt...
Ay yeter yeter be kızım ya. Dikiş makinesi gibi tık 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 tık, ne bu ya?
Tekin ne diyorsun sen?
Ya işim var benim. Senin dedikodularını dinleyemeyeceğim.
Niçin bana kötü davranıyorsun Tekin? Hani biz?
Ne olmuş bize?
Yani biz seninle çıkıyoruz. Eğer bu ilişkinin ciddi yürümesini istiyorsan...
Nereden çıkıyoruz canım ya? Merdivenden mi?
Sen ne biçim konuşuyorsun be? Dalga mı geçiyorsun benimle? Geçen gün bana çiçekler alan seni seviyorum diyen sen değil miydin? Ne oldu böyle birdenbire?
Bak kızım, sen beni yanlış anladın herhalde.
Neyi yanlış anladım? Yalan mı söylediklerim? Yalan mı söylediklerim? Cevap versene!
Sıktın ama. O gün öyleydi, bugün böyle. Sen de her yüzüne bakanı sevgilin mi zannediyorsun? Ah!
Bir daha sakın benimle böyle konuşma. Tahmin ettiğin kadar da aptal değilim. Gerizekalı. Yiğit meselesini unuttuğumu da sanma.
Kızım Zümrüt'üm, ne yaptın sen? Bizi o kadar korkuttun ki.
Neyse iyi görünüyor.
Kızım sen bir iyileş. Bir dediğini iki etmeyeceğim senin. Benim senden başka kimim var ki şu dünyada?
Doktor bu gece hastanede kalsın, yarın çıkarız dedi. Ama evde dinlenmesi lazımmış.
Kızım, Zümrüt. Nasılsın yavrum, iyi misin?
İyiyim anne.
Ah, bizi çok korkuttun be kızım.
Geçmiş olsun Zümrüt.
Sağ ol.
Bir şey yok değil mi Zümrüt? Bir yerin ağrıyor mu?
İyiyim anne. Ağrımıyor bir yerim. Sadece biraz uykum var.
Hadi Necla, biz biraz çıkalım. Çocuklar konuşsun kendi aralarında.
Ben kızımı bırakıp da hiçbir yere gitmem. Ne konuşacaklarsa yanımda konuşsunlar.
Hadi uzatma. Yürü dışarı çıkalım.
Hı. İyi oyundu Zümrüt Hanım.
Ne diyorsun sen? Ne oyunu?
Şu intihar numarasından söz ediyorum. İyi bir oyundu. Bütün dikkatleri üzerine çektin.
Sen neden bahsediyorsun? Ben ölümden döndüm. Ben bu haldeyken söylediğin şeylere bak.
Ölmek isteyen adam ölürdü kızım. Senin derdin kendimi öldürürüm ayaklarına benden ayrılmak.
Sen bir hayvansın. Biliyor musun? Sen hayvansın.
Bak kızım, kulaklarını aç da beni iyi dinle. 1. Bu intihar numarasını yemedim. 2. Bu evlilik her ne olursa olsun gerçekleşecek. 3. Tahir'le uzaktan yakından bir muhabbetini görürsem keşke ölseydim diye dua edersin. Anladın mı beni?
Defol git buradan Ekrem. Defol. Bir daha senin yüzünü görmek istemiyorum.
Bir an önce hastaneden çıkmaya bak güzelim. Önümüzde daha güzel günler var.
İçerisi boş değilmiş.
Ben de çıkıyordum. Buyurun İpek Hanım. Keyfiniz kaçmasın. Ben gidiyorum.
Geçmiş olsun şekerim. Vallahi bizi çok korkuttun.
Geçmiş olsun Zümrüt.
Sağ olun.
Nasılsın Zümrüt?
İyiyim. Bir şeyim yok.
Aa, bileğini de sarmışlar. Kızım nasıl yapabildin böyle cırt cırt?
Ne iyi ettiniz de geldiniz. O kadar mutlu oldum ki.
Yalnız bırakır mıyız kız seni buralarda?
Zümrüt niye yaptın bunu? Bizi o kadar korkuttun ki.
Her şeyi biliyorsun Feride. Ölmeyi bile beceremedim.
Zümrüt lütfen. Baş edemediğimiz sorunlar, her şeye lanet okuduğumuz anlar o kadar çok ki. Bunların çözümü intihar olmamalı. Güçlü olmalıyız Zümrüt. Yoksa bu hayat bizi zayıf anlarımızda anında yok edecek kadar acımasız.
Şu entelin de ne dediğini pek anlamadım ama güçlü olmak lazım şekerim. Böyle olur mu hemen intihar filan?
Neyse. İşte yine beraberiz ya. Önemli olan da bu. Ekrem ne diyordu gene?
Domuz domuz bakarak çıktı odadan. Artık vazgeçmiştir herhalde şu evlilik zırıltısından.
Ekrem değişir mi? Beni tehdit etti yine. Ben neyse de Tahir'e bir şey yapacak diye korkuyorum.
Hiçbir şey olmaz. Havlayan köpek ısırmaz derler. Sen hiç merak etme güzelim.
Korkuyorum Feride. Hem de çok korkuyorum. Keşke ölseydim de kurtulsaydım.